Prusik atmam gerekiyor ki bunun emniyeti olsun. Şunu tutuyorum. Buraya da normal olarak prusiğimi atacağım. Şimdi ayrı ayrı tek prusiklik ip de kullanılabilir. Yani sadece şu bölgeye düşünün, bunu yapayım hemen şöyle bir görün. Prusiği yaptım, ayarladım, sıkıştırdım. Bakın bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da sadece bir prusik ip, şu kadarcık ipi buraya bağlayabilirsiniz. Bu da olabilir yani. Önemli değil. Burada şimdi ben sekizlimi ayarlayacağım gördüğünüz gibi. Düğümün göz olan kısmını ayarladım. İpimi içerisinden geçirerek sekizlimi yaptım. Bakın burada önemli olan şey şunun boşta olabilmesi. Bunu yaptık. Sonra buraya gelip yapacağım. Bundan sonrasını buraya bağlayacağım. Bunu da bir farklı bir yöntemle yapılabiliyor. Yani tekli ipin ucu açıkta kaldığında da prusiğimizi yapabiliyor muyuz diye sorursanız aynı şekliyle yapabiliyoruz. Sorun yok. Böyle düşünelim. Bu şekilde de prusik yapılabilir. Veya buraya başka prusik çeşitleri var. Beckmann, Fransız prusiği gibi. Onlar da kullanılabilir. Şimdi prusiği yaptıktan sonra burada bir sekizli yapacağım. Biraz bu şekilde biraz çıkıntılı oldu. Şöyle yaparsak daha net olur. Genelde